Merhaba spor tutkunları. Sporun nabzını tutan, heyecanlı dorukları çıkaran programımıza hoş geldiniz. Ben Belis Demirel. Futbolun büyüleyici dünyasından gelişmeler ve haftanın en özel anlarına kadar her şey burada. Unutmayın, burada sadece maç sonuçları değil, perde arkasındaki hikayeleri, analizleri ve yorumları bulacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Trendyol Süper Lig'in on altıncı hafta kapanış maçında Galatasaray Rams Park'ta Trabzonspor ile karşılaştı. Gol düellosuna sahne olan mücadele sarı kırmızılıların dört üç üstünlüğüyle sonuçlandı. Galatasaray'ın gollerini sekizinci dakikada Dries Mertens, yirmi dokuzuncu dakikada Yunus Akgün, altmış üçte Michy Batshuayi penaltı golüyle ve doksan artı sekizde Ali Şahin Yılmaz kendi kalesine kaydetti. Bordo Mavililerin golleri ise on yedi ve elli beşinci dakikada Ozan Tufan ile elli birde Simon Banza'dan geldi. Sol kenardan orta yapan Eren Elmalı'nın topu dışarıdan çıkardığı tartışmaları yaşandı. Hakem Kadir Sağlam, VAR'ın incelemesi sonucu golü geçerli saydı ve Trabzonspor bu golle üç iki öne geçti. Trabzonspor'da Ali Şahin Yılmaz'ın kendi kalesine attığı gol öncesi gelen hava topuna yükselmeyen Batista Mendy'ye maç sonu kaptan Uğurcan Çakır sert tepki gösterdi. Aynı zamanda Okan Buruk yaptığı açıklamada bizim tarafımızdan dışarı çıkan toptan yediğimiz gol. Topun dışarı çıktığını düşündük, haberi geldi. Maçın içerisinde de dışarıda olduğunu gördük. Hak etmediğimiz bir gol yedik. Devamında son dakika golüyle hak etmediğimiz golün karşılığını aldık. Ofansta daha iyisini yapabilirdik, daha çok gol atabilirdik. Trabzonspor'da en iyi hücum performansını sergiledi, çok iyi oynadılar. Emeklerinden, performanslarından dolayı tebrik ediyorum ifadelerini kullandı. Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'nin altıncı haftasında konuk olduğu İsveç temsilcisi Malmö ile iki iki berabere kalarak namağlup unvanını korudu. Sarı kırmızılı takım bu sonuçla ligde üçüncü beraberliğini yaşadı. üçte galibiyeti bulunan ve yoluna namağlup olarak devam eden Galatasaray puanını on ikiye yükseltti. Malmö ise puanını dörde çıkardı. Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'nde deplasmanda yaptığı üç maçı da kazanamadı. Şimdi de zirve takipçisi Fenerbahçe'ye geçelim. Trendyol Süper Lig'in on altıncı haftasında Fenerbahçe sahasında Rams Başakşehir'i konuk etti. Ülker Stadı'nda oynanan karşılaşmayı Fenerbahçe üç bir kazanarak haftayı üç puanla kapattı. Fenerbahçe galibiyeti getiren golleri kırk ikinci dakikada Dzeko, yetmiş dördüncü ve doksanıncı dakikada Youssef En-Nesyri kaydetti. Başakşehir'in tek golü elli dokuzuncu dakikada Krzysztof Piatek'ten geldi. Başakşehir ilk yarının sonunda on kişi kaldı. Topsuz alanda yaşanan tartışma sırasında Bağ'ın kafasıyla Dzeko'ya yaptığı müdahale sonrasında Ozan Ergün video yardımcı hakem uyarısıyla pozisyonu izleyerek Bağ'ı direkt kırmızı kartla oyun dışı bıraktı. Bu sonucun ardından Fenerbahçe puanını otuz beşe yükseltirken Başakşehir yirmi iki puanda kaldı. Teknik direktör Jose Mourinho yaptığı açıklamada zor ve dramatik bir maç olduğunu belirterek takımın iyi başladığını ancak ilk golü geç bulduğunu söyledi. Rakibin oyun temposunu düşürmeye çalışarak kendi oyunlarını zorlaştırdığını ifade etti. İlk yarıda baskılı bir oyun sergilediklerini ancak ikinci yarıda bir savunma hatası sonucu gol yediklerini belirtti. Rakibin özellikle oyun geciktirme taktikleri ve genç kalecilerinin zaman kazanmaya yönelik hareketleriyle maçın temposunu düşürdüğünü dile getirdi. Oyuncu değişikliklerine değinen teknik direktör sakatlıklar nedeniyle risk almak zorunda kaldığını, erken değişikliklerin dramatik bir hale getirdiğini vurguladı. Becao'nun sakatlanarak oyundan çıkmak zorunda kaldığını ve muhtemelen sezonun geri kalanında yer almayacağını açıkladı. Maçın son bölümünde ona on oynadıklarını ve bu süreçte takımın sahaya tutku ve karakter yansıttığını ifade etti. Pozisyon değişiklikleriyle Tadic'in sağ bekte, Mert Müldür'ün ise stoperde oynadığını belirterek oyuncuların fedakarca mücadele ettiğini söyledi. Takımdan çok iyi bir oyun beklemediğini, çünkü maçın gergin ve baskılı bir atmosferde geçtiğini vurgulayan teknik direktör, bu tür bir mücadelede en önemli şeyin galibiyet olduğunu söyledi. Son olarak bu galibiyetteki katkısını iyi bir arkadaşına, Samet Akaydın'a armağan ettiğini belirterek sözlerini tamamladı. Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi'nin altıncı haftasında sahasında konuk ettiği Atletik Bilbao'ya iki sıfır mağlup oldu. Maçın beşinci dakikasında konuk ekip Samet Akaydın'ın büyük hatasındaki Inaki Williams'ın golüyle bir sıfır öne geçti. Akaydın hatasının ardından Kadıköy'de ıslıklı protestoya maruz kaldı. Fenerbahçe taraftarlarına oyuncuların ıslıklanmaması gerektiği için stadyumda "Sayın Fenerbahçeliler, lütfen bütün oyuncularımızı destekleyelim" diye anons yapıldı. Fenerbahçe, En-Nesyri, Maximin ve Dzeko ile gole yaklaşsa da pozisyonlardan sonuç çıkmadı. Sarı lacivertli taraftarlar mücadelenin ikinci yarısında Başkan Ali Koç ve yönetim kurulunu istifaya davet etti. Gelin şimdi hep birlikte kaosun sürekli hakim olduğu Beşiktaş'a geçelim.
Trendyol Süper Lig on altıncı hafta maçında Adana Demirspor ile Beşiktaş karşı karşıya geldi. Yeni Adana Stadyumunda oynanan maçı Adana Demirspor iki bir kazandı. Adana Demirspor'un gollerini otuz birinci dakikada Yusuf Barasi ve otuz dokuzuncu dakikada Abat Ambetov atarken Beşiktaş'ın sayısını yetmiş ikide Al-Musrati kaydetti. Beşiktaş'ta Tayyip Talha Sanuç yetmiş altıncı dakikada doğrudan kırmızı kart gördü ve takımını on kişi bıraktı. Skor sıfır sıfır iken Mert Günok ve Adana Demirspor öndeyken genç kaleci Deniz Dönmezer'in kritik kurtarışları oldu. Transfer yasağı olan, puan silme cezası alan ve bu maça kadar ligde yalnızca iki beraberlik alan Adana Demirspor, ligde ilk galibiyetini Beşiktaş'a karşı aldı ve puanını ikiye yükseltti. Fenerbahçe derbisini kazanıp moral bulan Beşiktaş ise bu kayıpla yirmi beş puanda kaldı. Beşiktaş teknik sorumlusu Serdar Topraktepe iki bir sonuçlanan Adana Demirspor maçının ardından yaptığı açıklamalarda "Zor şartlarda mücadele eden rakibi tebrik ediyorum. Biz bu maçın Fenerbahçe maçından daha zor olacağını ve maça iyi bir şekilde başlamamız gerektiğini defalarca söyledik. Reaksiyon gösteremedik. İkinci yarı daha iyi oynadık ve pozisyonlar bulduk. Camiamızdan özür diliyorum" ifadelerini kullandı. UEFA Avrupa Ligi'nin altıncı haftasında Bodo Glimt deplasmanına konuk olan Beşiktaş, Norveç'ten eli boş ayrıldı. Beşiktaş maçı iki bir kaybetti. Bu sonuçla birlikte Beşiktaş altı puanla yirmi sekizinci sırada kaldı ve ilk yirmi dörtte kalma yolunda önemli bir yara almış oldu. Bodo Glimt ise puanını ona yükseltti ve ilk yirmi dört içindeki yerini sağlamlaştırdı. Ve böylece bugünlük spor gündemimizi sonlandırıyoruz. Birlikte değerlendirdiğimiz maçlar, analizler ve tartışmalar umarım sizlere keyifli anlar yaşatmıştır. Haftaya yepyeni gelişmeler ve heyecan dolu yorumlarla karşınızda olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Sporun nabzını hep birlikte tutalım. Şimdilik hoşça kalın.